Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 7 Haziran Çarşamba. Yağışlı hava neredeyse tümüyle ülkeyi terk ediyor. Birçok şehirde hava parçalı bulutlu olacak. Şimdi haberler. Dışişleri Bakanı Fidan'dan boşalan MİT Başkanlığı koltuğuna Cumhurbaşkanı Sözcüsü Kalın getirildi. Fidan, bu görevi 13 yıldır sürdürüyordu. Eski bakanlardan Akif Çağatay Kılıç, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olarak atandı ve kendisine Büyükelçilik unvanı verildi. Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever, Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirildi. Avsever, yeni atama yapılana kadar bu görevi sürdürecek. Yeni sistemde Cumhurbaşkanı'nın atadığı ilk Genelkurmay Başkanı olan Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanı koltuğuna getirilmişti. İstanbul'un yeni valisi Davut Gül oldu. İçişleri Bakanı Yerlikaya'nın yerine gelecek olan Gül, Ekim 2018'den bu yana Gaziantep valisi olarak görev yapıyordu. CHP grubunu ziyaret eden Kurtulmuş, mazbatasını almasına rağmen tahliye başvurusuna yanıt verilmeyen Can Atalay için şahsın tutukluluk halinin bir an önce bitmesi, kararın bir an evvel verilmesi lazım, dedi. CHP Grup Başkanı Özel ise toplantıda getirdiği öneriyi şöyle anlattı: Kurtulmuş 2 yıl boyunca bütün muhalefetin oyunu alacak bir tarafsızlık göstersin, ikinci döneminde karşısına aday çıkarmamayı teklif ediyoruz. Başkan seçimi için bugün toplanacak meclis, ekonomik düzenlemeleri içeren bir torba yasa teklifini görüşecek. Teklifte en düşük memur maaşını 22 bin liraya çıkaran düzenlemenin yer alması bekleniyor. Almanya'nın Türkiye'ye ihraç ettiği plastik atık miktarı, 2022 yılında 92.400 ton olarak kayda geçti. Bu sayı, 2021'de 107.600 ton olmuştu. Türkiye, Almanya'nın en çok plastik atık gönderdiği ikinci ülke. İstanbul'da metrobüs kullanan her 10 kadından 9'u, güvenlik önlemlerini yetersiz buluyor. Her 10 kadından 4'ü ise akşam saatlerinde dışarı çıkmamayı tercih ediyor. Dışarı çıkanlar, savunma dersleri almak, biber gazı taşımak ya da toplu taşımaya yalnız binmemek gibi önlemler alıyor. Gazeteci Fatih Portakal, asgari ücretin Temmuz'da 11.500 liraya yükseltileceğini öne sürdü. TİM Başkanı Mustafa Gültepe'ye göre asgari ücret 300 ila 400 dolar arasında olmalı. 300 dolar şu anki kura göre 6.450, 400 dolar ise 8.600 liraya denk. Eski Çalışma Bakanı Bilgin, Temmuz'da planlanan zam sonrası asgari ücret beklentisinin 500 dolar civarında olduğunu söylemişti. Bakanın bu rakamı verdiği 8 Mayıs'ta 9.750 liraya denk gelen dolar, bugün 10.750 lira.
Apple Türkiye, 2 hafta önceki zamların üstüne bir kez daha zam yaptı. iPhone 14 Pro Max 128 GB 53.000 liraya, Apple Watch Ultra 32.500 liraya, ikinci nesil AirPods Pro ise 6.200 liraya yükseldi. Ukrayna ve Rusya, Zaporijya nükleer santralini besleyen Kakhovka Barajı'nın yıkılmasından birbirlerini suçladı. Ukrayna, barajın yıkılması nedeniyle olası sel baskını ve nükleer tehdit yaşanabileceği uyarısıyla bölgede yaşayanlara tahliye çağrısında bulundu. Olayı, Ukrayna'nın kasıtlı sabotajı olarak yorumlayan Rusya ise amacın Kırım'a su tedarikini kesmek olduğunu öne sürdü. Bölgede 16.000 kişi yaşıyor. SSCB ve ardından Rusya için 20 yıldan fazla süre ajanlık yaptığı iddiasıyla 2022'de ömür boyu hapis cezası alan eski FBI ajanı Robert Hanssen, hücresinde ölü bulundu. FBI'ye göre, 1985'ten itibaren çok gizli bilgileri satan 79 yaşındaki Hansen'ın yakalandığı 2001'de, 1,4 milyon doların üstünde mal varlığı tespit edilmişti. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.